Pardon, giriş yapamadım ya. Ses az gelmiş olsa gerek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Stembul Guys oynuyoruz. İki dakika ayarlardan. Ee, nerede? Heh. Kamera hassasiyeti. Fit alayım fulle. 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 Ses. Müziği. Boş ver. Tamam. Benim sesim az. Evet. Ee, hazır, hazırlıksız yakalandım. Saat gecenin üç on yedisi. Ee, oyun oynadım öyle. Uyumadım. Daha. Ben bu oyunu zaten oynuyorum bu ara. Siz oynamak isterseniz adı Stembul Guys. Telifli bir oyun değildir diyeceğim. Telifli oyun mu olur lan? Telifli oyun mu olur lan dedim. Duymayanlar için tekrar tekrarlayayım. Ee, o zaman hadi oynama, oynamaya başlayalım. otuz iki kişi. Çok ki, çok fazla kişiler, çok fazla kişi oynuyor bu oyunu. Ee, şimdi kalkıp rahat bir yere geçeceğim. Bayağı donacak tablet çünkü. Çünkü şey çok kişi var. otuz iki kişi var. Hepsi de çok hızlı hareket edecek ve zıplayıp hoplayacak. Evet, bu harita bir de ultra donduruyor. Çünkü karakterler çok hızlı hareket ediyor. on iki kişi hak kazanacak. Burada böyle cenekle. En önden ilerliyoruz arkadaşlar. Oyuna girmeden önce biraz alıştırmalar yaptım. Aynen. Böyle alıştırma yaptığım anlaşılıyordur. Zaten çarpmadığım yer kalmadı. Çarpmadığım yer kalmadı derken hani şey, şaka yaptım ya. Anladıysanız anlayanlar güler ya. Salağı anlatır gibi anlatmak istemiyorum da. Daha sonra yorumlara salağı anlatır gibi niye anlatıyorsun lan mal demeyin. Evet arkadaşlar, arkasında kanatları var ama kanatlar delinmiş, işe yaramıyor. Sen mi gitsene ya şuradan. Şansını seveyim arkadaş. Oha oha oha. <laughs> Adam uçmuş oradan öyle uçmuş adam ya, kanatlanmış. Adamın kanatları var artık. Ya yapma be.
Neyse arkadaşlar, şimdi bu harita şöyle bir harita. Şöyle göstereyim. Cumburla. Aa doğru çıktı lan. Şöyle göstereyim. Cumburla. Ay gittik. İşte. Allah'ına. Ay. Ay. Aa tamam. Gitmedim. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. İşte. Seni seçtim. Seçmez olaydım Pikachu. Seni seçmez olaydım Pikachu. Evet. Evet arkadaşlar, koşuyorum. Evet, kazandık. Bu ara her zaman şurada en önde ben oluyorum. Gördüğünüz üzere en öndeyim. Çünkü adamların üstünden ben uçarak girmeyi seviyorum. Ama en sonunda bir uçacağım, aşağıya düşeceğim ve en baştan başlamam gerekecek ve böylece kaybedeceğim. Ama olsun. Canımız sağ, canınız sağ olsun. Düşme. Loveland. Loveland ne lan? Şimdi ben burada ne yapacağımı bilmiyorum hacı. Hacı ben burada ne yapacağımı bilmiyorum. Hmm. Anlamaya, anlamaya çalışıyorum. Ah be. Böyle bir haritaymış. Ayrılalım. Neyse. Umarım sesim çok net geliyordur. Çünkü hazırlıksız yakalandım, sesim uykusuzdum. Ee, sesimin neden az çıktığı ile ilgili bir bahanem yok. Evet, bir bahanem yok. Şunu bir ücretsiz çevirelim. Daha sonrasını çeviremeyeceğim çünkü reklam var. Reklamlar. Reklamlar. Hayır ya, özel şey gelseydi keşke. on tane mücevheri ben ne yapacağım ya? Neyse, en azından beş tane gelmedi. Orada ücretsiz yazıyor abi, niye? Abi ne lan? on yaşındayım ben. Moruk orada ücretsiz yazıyor lan, niye almadın demeyin. Bakın şurada reklam işareti var. Reklamlara girecek ve video telifli olacak. Seni seçtim Pikachu. Aldım Pikachu. Ok.
Ne çıktı? Lennox köpek balığı, tamam. <laughs> Tamam. Bu şaka yapmayacağım. Çok kötü bir şaka. Tamam, bir bununla oynayalım. Aynen. İlk önce bununla oynayalım. Sonra da Rex'e geçelim. Video atmıyorum. Ondan dolayı bir, bu videoyu çektim. Brawl Stars videoları da gelecek. Daha sonra ben başka ne oyunları vardı lan bende? Şey Kla Clash of Clans da var ama onun videosu gelmeyecek. Çünkü Clash of Clans tek kişilik bir oyun ve ben arkadaşlarımla oynamayı seviyorum. Ama şu an bu videoda arkadaşlarım yok çünkü hepsi uyuyor. Saat gecenin üçü, üç buçuğu. Evet arkadaşlar, çikolatalı. Arkadaşlar ben köpek balığım. Suda niye ben tekrardan başlamam gerekiyor? Benim ben niye yüzemiyorum lan? Oğlum köpek balığında kilot ne arar? Evet arkadaşlar. Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar, yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Niye tekrarladım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. <laughs> on ikiden vurdum hedefi. Aa. Ya yine mi? Yarışmacımız Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Bu sefer on ikiden hedefin içine girdim. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar hazırlanıyor. Atlayamadı. Adam havada kaldı ya. Yazık oldu. Neyse. Ben neredeyim? Ben nerede? Ben he tamam oradayım. En arkadayım. Şurada tekme atıyorum. Yunus Arif yazıyor hatta. Ben ayvayı yedim. Oğlum ben ayvayı yedim. Ben yandım. Ayda gerçek adam ortaya çıktı acı. <coughs> Neyse abi, adamlar çok ünlü. Right diye ses çıkmadı mı daha demin ya? Arazide Tokyo. Bıdı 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 bıdı. Trrrr. Arazide Tokyo gibi kaydırıyorum hocam. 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 Hocam ben Tokyo'yum. Hi.
Ya ya. Var ya bir de var ya. Bazı kişiler buna hile diyecek. Oha oğlum nasıl, ne oluyor lan? Bak herkes en önde, ben de ön ön en ön yerimi aldım abi. Sen var mı? Tüh. Arkadaşlar iki dakika osuracağım. Ses gelmedi umarım. Çünkü biraz pıs diye çıktı. O bir var ya çok pis kokar. Ama benimki kokmuyor. Evet benimki kokmuyor. Evet. Geldik zornanın zor dediği yere. Diyeceğim ben daha demin bu eli kazanmıştım ya. Sen... Ah! Bu ara sadece bir kişi geçebiliyor burayı. Şimdi umarım o kişi de ben olurum. Diyeceğim ben biraz geç başladım. Ama iyi oynarım. Oyunu iyi oynarım. Şurayı çok iyi yaparım. Yaptığımı düşünüyorum. Ya düşünüyorum derken hani yaptım da. En önü yine aldım ve tek kişiyim bu sefer. Zirve tek kişilik değildir. Zirve çıkmayı bilenlerin yeridir. Oh. Bu ara sesi de ağzımla yaptım. Evet. Evet. Bilete git. Burası neresi ayol? Ne oluyor lan? E, yirmi beş oldum. Ne oluyor lan? Ay. Püh. Ben yirmi üç seviyormuş. Hayaller. Hayaller. Ben ne anlatıyorum be?
<clears throat> Ne anlat, ne anlatıyorum ya Allah Allah. Oy, boynumu kütlettim. Oradan boynumu kütlettim. Boynumu hissedemiyorum arkadaşlar. Şeker, şeker. <laughs> Umarım küt diye ses çıkmıştır ya. Evet arkadaşlar, ben bunda berbatım ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Neden berbatım? Çünkü pink var hocam. Pink. Evet arkadaşlar, göklerde kartal gibiydik. Böyle indirdiler bizi aşağı. Şimdi köpek balığı oldum. Ben de Pikalemon gibi. Pikalemon renk değiştirir, ben hayvan değiştiriyorum. Kendinizi beğenemediyseniz gidin farklı bir insanlık alın. İnsanlık bitmiş. Her zaman şey derlerdi. Çıkın azıcık dışarıya falan derlerdi. Ölmüşsünüz oğlum siz derlerdi. Şimdi dışarı çıktığımızda kapının önünden kovuyorlar arkadaşlar. Maç yapacak alan yok. Böyle kafayı yiyoruz işte. Bir tane kadın var. Şey, bizim topumuza ta balkondan iğne attı. Sibop deliğine geldi, topu patlattı. İşte arkadaşlar, Sibop deliğinin tam ortasına denk getirdi, havasını indirdi. Patlatmadı, havasını indirdi. Manyak işte arkadaşlar. O kadın var ya, manyak, deli deli. Adını söylemeyeceğim. Ama biz ona deli diyoruz. Adını koyuyoruz, sonra sonra da deli ekliyoruz. Zamanında manyak o derdik. Şimdi dali dali diyoruz. Dali dali. Dali dali. Hatta onun yüzüne yüzüne de şey diyoruz. Hadi ya gel kalbime yat ya. Filan diyoruz onun yüzüne yüzüne. Arkadaşlar biz böyle manyağız ya. Neyse. Arka, ay arkadaşlar değil. Özelleştir. Rex. Mixer T-Rex. Rex diye T-Rex. Üf, ters tek ters takla atıyor adam ya. Baloncuk kutu. Bak. Özka. Agam arkadaşımda pizza var. En azından adının yarısını söyledim ya. Türk bayrağı. Türk bayrağı. Türk bayrağı.
Gay. Ya bu oyunda da mı gaylik var hocam ya? Bu oyuna kadar da vurmuş ya. Türkmenistan. Türkiye, Türkiye. Yaşasın ırkımız, Çinlilere kırkımız. Hocam bak bu Türkiye bayrağı değil. mister Beast senin en iyisiyiz. Arkadaşlar abi en iyisiyiz falan diyor ya. Onu değiştirin. En iyi ikinciyiz. En iyisi biziz. İşte öndeki T-Rex benim, arkadaki mister Beast de beni kovalıyor. P four, P four, P P B, Arkadaşlar bu ara tüm sesleri, tüm efekt seslerini ağzımla çıkarıyorum. Mesela mesela ufak bir hav hava sesi. Bu gerçek öksürüş. Gözüme tükürük kaçtı. Video sırasında da olmaz ama ya. Affedersiniz öksürdüğüm için. Bu ara arkadaşlar öptüm sizle. Neden öptüğümü sormayın. Öpesim geldi. Evet arkadaşlar, kızlar şimdi diyor ki ay erkek ya. Ay erkek ya. Seni seçtim Pikachu. Şimdi nereye hoplayacağım? Aa, bir tane pislik herif var ya. O pislik herif beni iktirdi. Anneme seni söyleyeceğim. Seni anneme söyleyeceğim. Erkek ya. Lan oğlum tadı başlatı başlatı buradan mı başlatıyorsun? Evet arkadaşlar, o el turu kaybettik. Bu eli direkt ben komple kayıp ettik. Evet kaybettik.
Bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış alabilir miyiz? Arkadaşlar hemen Goril Faruk oluyorum. Goril Faruk. Ben kedi değilim. Ben Goril Faruk. <laughs> Ben kedi değilim. Ben Goril Faruk. Miau. Abi çok keyifli bir video olabilir ya. Umarım Goril Faruk kafama kedi fırlatmaz. <laughs> Hadi ben goril, ben kedi değilim, ben Goril Faruk'um deyip de miyavladım ya. Umarım Goril Faruk kafama kedi fırlatmaz dedim. Umarım duymuşsunuzdur ya. Vallahi mikrofonum yok ya. Gerizekalıyı anlatır gibi anlatmak zorunda kalıyorum. Lütfen kızmayın. Diyeceğim izleyen mi var lan? Efsanevi. Ama özel daha iyi. Çünkü bak mitik diyorum bir tane. Efsanevi diyorum bir tane. Bak mister Beast. Efsanevi. Ama özellerde mitik. Mesela mitik. Şimdi mitik. Tüh, mister Beast varmış. Aa, mister Beast iki tane var. Aa, üç tane. Tamam, bu mister Beast değil. O YouTuber da değil galiba. Evet. Benimkiler onlardan özel. Çok özel. Ah. Canım çok sıkılmaya başladı. Kaç dakika oldu? Dur dur.